Nereye? Aa, şurada katil, seri katil var. Oy, çok iyi öldürüyor adamı. Ben ölmeyeceğim. Aa, Icardi'yi öldürme, Icardi'yi öldürme. Ben kafaya takma, ben kafaya takma. Beni niye öldürdün? Beni öldürdü. Ne oluyor o yüzden?
Lan.
Oy.
Bana girdi.
Aga ben öldüm. Ambales. Ya bir tane meşale alacağım arkadaşlar. Ha yeter. Ha tamam mı? Ya niye iki tane aldım? Ne olur ne olmaz. Piu, ışık. Keçi. Arkadaşlar bu arada bunların hepsi sizin için. Sizi eğlendirmek için yapıyorum. Size eğlendirmek için yapıyorum arkadaşlar. Şimdi hambales, hambales, hambales.
Ne yapıyorsun kanka?
Kanka ne yapayım ya? Oy, bu kim lan? Hep bunun arkasına geçiyorum ben. Ben bunun arkasına geçiyorum. Götünü gördüm. <laughs> Bu kim lan o kadar büyük?
Ünlü var.
Bakayım nerede? Ali seni görüyorum, havadasın.
Bok havada.
Evet havadasın bak. Bu kim lan?
Ben havada değilim ki.
Anam bana error geldi.
Ne gelmedi
Reginot. Reginot diyeceğim. Level diyeceğim sana. Ya arkadaşlar çok özür dilerim. Şimdi hemen Ali'ye şey olacağım arkadaşlar, çizginin asansörde.
Arkadaşlar 2 dakika ben çıkmam lazım.
Niye?
Samet Kartaş'a istek atacağım.
Hayır. Ben girdim.
Dur.
6 dakikadır çekiyoruz zaten. Yemin ederim 6 dakika oldu. Bu 15'te çekeriz değil mi?
20'ye kadar.
<laughs> O kadar da değil, kimse izlemez. Ambales. Gidiyor. Aa, aga niye girmiyor ya? Ambales. Samet parlağa mı göndereceğim? Aga retul retul retul. Ya arkadaşlar bana error veriyor. Ya Ali başkasına oynasak bana error veriyor. Akif falan. Aa arkadaşlar Yusuf Kerem, ben o arkadaşıma gideceğim. Akif şeye girmiş, onu oynayak mı kas oyununa? Akif ben arkadaşlar Yusuf Kerem senlik değil de Akif de oynadı. Abisinin adını koymuş. Ama şu an tabii ki de senlik yani şenlik. Dermişim nerede vermiş. Ulan küfür edeyim mi? Tamam öyle. Skip ne? Skip diyor.
Atla.
Atla gitsin kardeşim. Dolet. Bu ne lan? Ulan bu kıyafet bana büyük geldi. Aga kıyafete bak, çok kötü. Nubum. Aa tamam güzel. Akif mi lan o? Babi.
Samet Reis kaçtı lan?
Aa, lan nasıl şey kasılıyor? <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kaslıyım.
Altay sen Samet Karataş'ı biliyor musun?
Yok.
Ya.
Şimdi arkadaşlar biraz kasacağız. Kas çalışacağız.
Kasamıyorum, kasamıyorum.
Niye?
Tamam 34.
Enerjim tamam aga. Ha, tamam 29 Robux'u ben ne yapayım? Ya arkadaşlar bu çok kötü. Ben çıkıyorum.
Oyun ama çok güzel.
Aga yok.
Niye?
Aga Doors kapılar oynuyor.
Ben oyun oynamayacağım.
Tamam.
Ben ne oynayacağımı biliyorum.
Turkish Backrooms oynayak mı?
Zombi atak.
Turkish Back... Aa evet arkadaşlar zombi atak çok iyi.
Ama ben dün birazcık bir şey almış olabilirim.
Ya aga şey aldın değil mi?
O diğer silahı aldım.
Ben de alacaktım ama. Zombi atak arkadaşlar. Anam Efe çılgın asansörü oynuyor. <laughs> Sen de İngilizce, bende de. Arkadaşlar ben gel hadi lan. Hadi lan. O ne lan? Ha video tamam. Zombi ataka gireceğim. Ya zombi ataka girilmiyor. Aga çok fazla kişi var.
Hayır.
Kaç kişisiniz? Aa 9 dakikadır video çekiyoruz.
Nereden gördün?
Şurada gözüktü. 9 dakika 15 saniye falan.
Heh.
Ya arkadaşlar böyle videolar.
Oyun kendine geliyor.
Ya arkadaşlar.
Altay.
Yani böyle 3 tane şey girdiğim için özür dilerim. Neredesin lan? Ha, tamam. Bu Ali.
Altay sana bir şey oluyor.
Ne haber Ali?
Ne biçim koşuyorsun lan sen?
Sen ne biçim koşuyorsun nasıl? Sen ne biçim koşuyorsun?
Ya sen daha kötü koşuyorsun. Ben şu an nasıl koşuyorum?
Aga bak ne oldu? Aga bak sana ne oldu?
Bilmiyorum ya. Şarjım atıyor. Lan kestal duruyor muydu bende?
Android. Castle. Aga ne zaman başlayacak?
Ben nasılım?
Tamam düzeldin. Öldün mü? Nasıl? Reset çektin değil mi?
Hı.
Bu arkadaşlar bu ve o benim. Oha zombi oluyor. Vay anasını.
Nasıl oldun? Ben niye olamıyorum?
Ben vallahi oldum. Aga zombi olarak ben nasıl yapacağım? Aga ben niye zombiyim? Reset mi çeksin? Oyuncu oldu. Oyuncu öldüm ne dedi? Ya arkadaşlar yine kasıyor oyun. Özür dilerim. Görüyorum seni.
Sen beni yakalamaya çalış hadi.
Oldu canım.
Yakalayamazsın çünkü.
Bok yakalayamam.
Gel.
Yakaladım yakaladım. Şimdi sen beni yakala.
Hayır.
Ebelemece.